Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bu hafta da formu ben doldurmadım itirazına devam edelim. Size bir soru. Hasta form doldurduğunun farkında olmayabilir mi acaba? Bizim için önemli olan nedir arkadaşlar? Hastanın form doldurduğunu ispat etmek mi, yoksa gerçekten ürünümüze ihtiyacı olup olmadığını mı tespit etmek? Hastaya bir şey ispat etmek zorunda değiliz. Bilakis ispat süreci hasta ile aramızda oluşturmamız gereken güven sürecine zarar verecektir. Yaptığını unutmuş ya da farkında olmadan doldurmuş bir hastaya sen ne unutkan insansın ya ya da bir formu doldurduğunun bile farkında değilsin demek ile doldurduğunu ispat etme çabamızın bir farkı yoktur, emin olun. Hep yakınıyorsunuz. Telefonu açmayan hastalar çok diye. Alın size telefonu açmış hazır ve nazır bir hasta. İhtiyaca odaklanın, forma değil değerli satış danışmanı arkadaşlarım. Farkı hissedeceksiniz.